Arkadaşlar, hepinize Avustralya'dan selamlar. Bugün sizinle birlikte Avustralya'da bir günümü paylaşıyorum. Uzun zamandır böyle bir içerik çekmiyordum. İlk önce size kombin check yapıyorum çünkü treni kaçırdım ve bir saat trenle dil okuluma gidiyoruz. Daha sonra küçük bir seyahat planımız var. Bir aylık iki gün sonra. Bunun için çıkışta Özgür'le buluşacağım ve birkaç eksiğimizi alacağız. Burada okula giriş yapıyorum. Daha sonra hemen kendime bir yeşil çay alıyorum ders arasında. Dersten sonra da öğle arasında evden getirdiğim yemeğimi hemen mikrodalgada ısıtıyorum. Bu arada bütün dil okullarında mikrodalga var. İçim geçmiş, alnımdaki izi görüyorsunuz. Daha sonra ders çıkışımda Özgür'le buluşuyoruz. Birkaç makyaj malzemesi eksiğim vardı, onları hallediyorum. Sonra Özgür'ün eksiklerini alıyoruz. Çünkü aynı zamanda evimizi de kapatıyoruz. Onu başka bir videoda anlatırım. Hiç zamanımız yok. dört gün iş, üç gün okul olduğu için. Daha sonra karnımız acıkıyor ve Five Guys'a geliyoruz. Evde akşam yemek yapmamak için burada bir e, hamburger yiyoruz.
İki kişi toplam elli beş dolara.
Daha sonra da evimize dönüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.